Merhaba, ben Semanur Çilesiz. Bugün sizlere multimetre kullanımı, voltaj direnç iletkenlik ölçümü yapacağız. İlk olarak <clears throat> multimetre cihazımızı tanıtalım. Multimetre cihazımızın birkaç tane portu var. COM yazan ortak uçtur. Siyahı her zaman buraya takarız. Kırmızı da burada voltaj ölçümü var. Burada da büyük akımları ölçmek için, küçük akımları ölçmek için de kırmızıyı istediğimiz yere takabiliriz. Biz voltaj direnç ölçeceğiz. O yüzden şu kısma çeviriyoruz. AC voltajı ölçeceğiz. Bir sola getirince DC voltajı ölçüyor. Biz AC'ye getiriyoruz şu an için. Multimetremizin iki ucunu tutuyoruz. Prizimizin voltajını ölçeceğiz. Gördüğünüz gibi voltajımız 200'ün üzerine çıkıyor. Tamam, şimdi DC voltajımızı ölçelim. Bir sola getirdiğimizde DC voltaj ölçüyor. <clears throat> Burada voltaj kaynağı 12 volta ayarlı. Voltaj kaynağını getirip uçlarını multimetrenin uçlarına sıkıştırıyoruz. Bu siyahın turuncu kısmını kırmızıya. Gördüğünüz gibi 12 volta ayarlanıyor. Şimdi de iletkenlik ölçümü yapalım. İletkenlik ölçümü yapmak için buzzer konumuna getiriyoruz. Buzzer konumu aynı zamanda diyot da ölçtüğü için buradan select'e basıyoruz. Küçük kablomuzu alalım. Burada artı eksinin önemi yok. İletkenlik varsa buzzer ötecek zaten. Gördüğünüz gibi buzzer ötüyor. Tamam. Şimdi de direncimizi ölçelim. Direnç ölçmek için şuradan ohm konumuna getiriyoruz. Burada dirençlerimiz yazıyor. Şöyle bir şifremiz var. Sokakta sayamam gibi diye. Renkler, isimleri yazıyor. Yanında sayıları yazıyor. Altının tolerans değeri %5, gümüşünki %10. Benim bu seçtiğim direnç de şöyle göstereyim. Gözüküyor mu bilmiyorum. Bu seçtiğim dirençte renklerim kırmızı, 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 siyah.
Kırmızı kırmızı kahve pardon. Hesapladığımız zaman 220 çıkıyor. Referans aralığı 209 ile 231 arasında olmalı. Bakalım buna yakın bir değer çıkacak mı? Gördüğünüz gibi. Evet, direncimizi ölçüyoruz. Bu şekilde 220'ye yakın bir değer çıkıyor. Bu ödevimiz bu kadardı. Teşekkür ederim.